Herkese merhaba. Bu videomuzda Saly Karavan'a ait bir alt kuruluş olan Türkiye'nin ilk kurumsal karavan kiralama firması Saly Rent-a Caravan'a ait karavanları inceleyeceğiz. Öncelikle bizlerden nasıl karavan kiralayabilirsiniz? Bununla alakalı biraz bilgi vermek istiyorum. Bizlere ulaşarak uygun tarihler ve güncel fiyatlarla alakalı bilgileri alabilirsiniz. Bu bilgiler sizler için uygunsa rezervasyonunuzu tamamlayabilmek için depozito bedelinizi yatırabilirsiniz. Kiralama günü geldiğinde ise e, kiralama bedelinizi yatırarak e, işleminizi sonlandırabilirsiniz. Tabii bu işlem sonlandırmak şöyle, yani sizi nasıl uğurluyoruz buradan? Kendi binek aracınızla geliyorsunuz. E, yedi yirmi dört güvenlikli ve ücretsiz olarak kendi fabrika yerleşkemizde aracınızı bırakabiliyorsunuz. E, aracınızı bırakıp kendi özel eşyalarınızı karavana geçirdikten sonra bizim kiralama ekibimiz sizlere detaylı, uygulamalı bir eğitim veriyor. Bu uygulamalı eğitimden sonra ise artık e, tatile hazır hale geliyorsunuz. Şu an için filomuzda yedi adet karavan bulunmaktadır. Kadrajda görmediğiniz iki adet daha otobüs karavanımız vardır. Tabii bu özel organizasyonlar için şoförlü olarak kiraya vermiş olduğumuz karavanlar. Onun haricinde hemen arkamda görmüş olduğunuz karavanlar bireysel motokaravan ruhsatlı olup B sınıfı ehliyette kullanabileceğiniz karavanlardır. Hemen yan kısımda Mercedes Sprinter üzerine yapılmış alkovenli kasa bir karavan, motokaravan görüyorsunuz. beş metrelik bir kabine sahip ve beş kişinin rahatlıkla konaklayabileceği bir dizayna sahiptir. Hemen diğer tarafta Fiat Ducato üzerine yapılmış yine alkovenli motokaravan kabini. Bu sefer dört buçuk metrelik bir kabine sahip ve beş altı kişinin konaklayabileceği bir dizayna sahip. Hemen arkada, onların ikisinin ortasında daha doğrusu, bu sefer panel van, on üç metreküplük bir panel van içinde dizayn ettiğimiz bir model var. Biz bunu camper olarak adlandırıyoruz. Camper'da da üç kişinin rahatlıkla konaklayabileceği şekilde dizayn edilmiştir. Şimdi de dilerseniz karavanların özelinde biraz bilgi verelim sizlere.
Şu an Mercedes Sprinter üzerine yapılmış olan alkovenli motokaravanlarımızın yanındayım. Daha önce de belirttiğim gibi beş metrelik bir kabine sahiptirler ve beş kişilik bir dizaynı bulunur. Full donanımlı olarak kiraya verilmektedir. Bu full donanımlıyı açıklamak gerekirse mutfak kabininiz vardır. İçinde ocağınız, evyeniz, buzdolabınız vardır. Banyo kabininiz, yine içinde duş tekneniz, lavabonuz, aynanız, tuvaletiniz bulunmaktadır. Daha sonra kabine bakarsak klimanız, e, yolda giderken çekebilen bir uydu antenine sahip televizyon sisteminiz, sıcak suyunuz, kaloriferiniz, iki gün boyunca e, herhangi bir şekilde elektrik almadan e, karavan ekipmanlarını kullanabileceğiniz bir akü invertör sistemi bulunmaktadır. En dışta da tentemiz vardır. Bunun haricinde yine kişi sayısına uygun olarak kamp sandalyesi ve masasıyla birlikte kiralanmaktadırlar. Bunun için herhangi bir ücret ödemezsiniz. Eğer kiralama gün süreniz uygunsa bunun için aynı zamanda mutfak ekipmanları ve nevresim takımlarıyla birlikte kiralanmaktadırlar. Şimdi ise Fiat Ducato üzerine yapılmış olan alkovenli motokaravanlarımızın yanındayım. Bu model dört buçuk metrelik bir kabin boyuna sahipken beş altı kişinin rahatlıkla yatabileceği hem de gerektiğinde yemek yiyebileceği bir alana, dizayna sahiptir. Bunun dışında yine full donanımlı olarak kiraya verilmektedir. Ee, yine açıklamak gerekirse mutfağında evyesi, ocağı, buzdolabı, dolapları mevcutken banyo kabininde e, tuvaletimiz, duşumuz, lavabomuz, duş, duş teknemiz. E, kabin ortak alanına baktığımızda yine klimamız, televizyonumuz, uydu antenimiz, sıcak suyumuz, kaloriferimiz yine mevcut. E, iki gün boyunca elektrik almadan e, yaşamanızı sağlayabilecek bir akü invertör tasarımı uygulanmıştır. Yine dışımızda tente mevcuttur. Kamp sandalyesi ve masası e, birlikte verilmektedir. Kişi sayınıza ve kiralama gün sürenize bağlı olarak da mutfak ekipmanları ve nevresim takımları da verilebilmektedir. Son olarak da on üç metreküplük bir Fiat Ducato panel vanı dizayn ettiğimiz camper modelimizle alakalı biraz bilgi vereceğim sizlere. Modelimiz üç kişiliktir. üç kişilik yatak kapasitesine sahip, gerektiğinde masadan yatağa dönüşebilen bir oturma grubu mevcuttur. İçerisinde yine mutfak alanımızda ocağımız, evyemiz, buzdolabımız varken banyo kabinimizde duşumuz, lavabomuz ve tuvaletimiz vardır. Sıcak su sistemimiz, kalorifer tesisatımız vardır. iki üç güne kadar yine dışarıdan elektrik almadan yaşamsal faaliyetlerinizi sürdürebileceğiniz bir enerji altyapısına sahiptir. Dışarıda yine tentemiz vardır. E, kamp sandalyemiz, masamız mevcut. E, ve yine kiralama gün sürenize göre, yine kişi sayınıza göre tabii, e, nevresim takımlarınız ve mutfak ekipmanlarınızla birlikte kiralama yapabilmektesiniz. Umarız bu videomuz karavan kiralamayı düşünenler için faydalı olmuştur. Sorularınız olursa eğer bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.